Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Balıkesir Milletvekili Sayın Ahmet Akın. Canlı yayınımızda sabah haberlerinde telefon attığımızda. Sayın Başkanım günaydınlar.
Merhabalar, günaydınlar, selamlar, sağlıklı günler diliyorum size ve bütün dinleyenlere.
Teşekkür ederim. İzmir'den selamlar Sayın Vekilim.
Sağ olun, bizden de sevgiler Ankara'dan.
Öncelikle İzmirliler adına teşekkür edelim. Acı günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için.
Ne demek? Biz de yani öyle şey olur mu? Acı ortak, sıkıntı ortak, dert ortak, mutluluk da nasıl ortaksak her türlü sıkıntıda da ortakız hep birlikte. Hiç değişen bir şey yok. Biz Türk milletiyiz. Bu birlik beraberliğimiz içerisinde herkes birbirinin derdini, çilesini, mutluluğunu paylaşır bizim anlayışımızda.
Evet.
Onun için o süreçte de ben de Balıkesir milletvekili olduğum için aynı zamanda İzmirliyim. Orada okudum, orada büyüdüm.
Evet.
O yüzden dolayı zaten ayrı bir önemi de var. Depremin olduğu ilk saniyede hemen yola çıkıp yaklaşık 1,5 saat sonra da yerde başkanlarımızın yanında olduk ve o süreçten itibaren 5 gün hiç aralıksız çalışmalarımıza devam ettik. Şimdi de çalışmaları belediyemize devrettikten sonra ki Büyükşehir Belediye'miz, Bayraklı Belediye'miz, bütün ilçe belediyelerimiz İzmir'deki, ayrıca İstanbul'dan, işte Ankara'dan ve Türkiye'deki tüm belediyelerimizden müthiş bir destek vardı. Tabii devletimizin kurumlarında oradaydı. Yani onun için birlik beraberlik içerisinde sorunları çözmek için mücadele ettik. Hala da ediyoruz.
İnşallah, inşallah bu acı paylaştıkça azalıyor tabii ki. Bu felaket bir daha böyle bir felaket yaşamayız.
Ama evet.
Tüm Türkiye olarak, İzmir olarak.
Ama dikkatinizi çekiyorsa yani hemen yine bir hafta geçti. Yine televizyonlarda azaldı. Yine medyada işte bu yine bu azaldı. Yine söylemler yumuşaklaşmaya başladı. Yani bu çok tehlikeli bir durum. İzmir'de yaşanan deprem İzmir merkezli değildi. Bunun üstünü basa basa söylemem lazım.
Evet.
Allah göstermesin. Demek ki İzmir merkezli olsa çok büyük, çok daha büyük bir acıyla karşı karşıya kalacağız. Onun için bu süreçlerin hep ders olması gerektiğini anlatıyoruz ancak bunun gerçek anlamda baştan aşağı bir revizyon yapılmalı. İşte yeni yeni mesela fay yasası vardı. Fay yasasını biz teklif ettik. 58 defa 2003 yılından bu yana depremle ilgili araştırma önergelerimiz reddedildi. Yani bu iş siyaset değil, bu ortak meseledir.
Evet.
Bu hepimizin ortak derdidir. Onun için burada AK Partisi, MHP'si yok. Burada hepimiz Türk milleti olarak birlik, beraberlik içerisinde gerekli bütün kanunları çıkartıp, bütün paydaşları dinleyip ona göre yol haritasını hazırlamamız lazım. Bizim bir kentsel dönüşümle ilgili Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla bir çalışma başlattık. Bu işin başında da ben varım. Şimdi gerekli bütün arkadaşlarımızı, belediye başkanlarımızı, bir araya getiriyoruz. Bununla ilgili uzmanları getiriyoruz. Bir Türkiye için model bir kentsel dönüşüm çalışması içerisine girdik. Onu da buradan sizlerin aracılığıyla söylemiş olayım.
Sayın Başkanım, hemen sıcak bir konuyu, enerji politikaları ile ilgili yaptığınız çalışmaları uzun yıllardır yakından takip ediyoruz. Bir doğalgaz ve elektrik faturalarında bizden %18 KDV alınıyormuş Sayın Başkanım. Ve Cumhuriyet Halk Partisi bir...
Evet, ben bunu her yıl ben bunu teklif ediyorum. Ya her yıl, her yıl bu kanun teklifini en az yeniliyorum, yineliyorum. Ama olmuyor. En son bir arkadaşımız daha bunu yineledi benimle birlikte. Yani burada fakat yine bunlar reddediliyor, yine bunlar karşı duruluyor. Sanki mücevher bu, sanki pırlanta bu, affedersiniz. Yani bu bir ihtiyaçtır. Elektrik olsun, doğalgaz olsun. Yani bu bir ihtiyaç ve bir zorunluluktur, bir yaşama aracıdır. Onun için bunlarda lüks tüketimmiş gibi bir verginin, bir ÖTV'nin, bir KDV'nin uygulanması akla mantığa aykırıdır. Yani bunun düzenlemeye getirilmesi lazım ki bu düzenlemeyi pandemi sürecinde değil, bu süreçte bile yapmadılar, yapmıyorlar. Nedeni de anlayamıyoruz. Yani buradan gelecek olan rakamların o kadar büyük olmadığını da biliyoruz. Biz bunların hepsini çıkartmıştık ancak işte maalesef iktidarın bu konuda yani söz, iş vatandaşa gelince geri durma işi var. Ama bir taraftan da bir yandaşın 9 milyar TL'lik vergi borcu siliniyor.
Evet.
Yani şimdi bunun neresinde hak var, neresinde hukuk var, neresinde adalet var Allah aşkına? Biz hepimiz 83 milyon vatandaşımız için çalışmıyor muyuz burada? O koltuklarda milletvekilleri, bakanlar bu 83 milyon için mi oturuyorlar orada, yoksa başka bir şey için mi oturuyorlar? Orada oturanlar kendi koltuklarının hakkını vermek zorundalar ki oradaki oturdukları koltukları hak etsinler. Yani sen burada bu kadar sıkıntıdayken, kış kapıdayken işte insanlar doğalgazını yakamaz. Hatta bir odaya oturup orada çalışmaya veya oturmaya, ısınmaya çalışırken, ötekilerini kısarken diğer taraftan sanki lüks tüketim vergisi ürünüymüş gibi %18 KDV, işte bir artı ÖTV, yani bu akıl mantık örtüşmeyen bir şey. Bunun derhal ortadan kalkması lazım.
Sayın Başkanım, ben doğru anladım değil mi? Biz pırlantadan %1 alıyoruz KDV.
Yani biz lüks tüketim ürünlerinden bir kısmından tabii ki %1 alıyoruz ama burada %1 olmasının ne zararı var?
<laughs> Yani şimdi bizim
Doğalgaz ve elektrikte %18 KDV var ve siz diyorsunuz ki yaşadığımız bu kadar ekonomik sıkıntının arasında insanlar perişan perişanken Avrupa'nın en yüksek ücretli doğalgazını ve elektriğini kullanıyorken bari KDV'yi %18'den indirelim diyorsunuz.
evet, ne alakası var? Yani bizler burada hele bu zamanlarda bu vatandaşın yanında olmayacaksak ne zaman olacağız yani? Vatandaş devletin sıcaklığını, kucaklayıcılığını ne zaman hissedecek Allah aşkına? Milletin üzerinden milyarlarca dolar para kazananlara yiğitlik ve baba yiğitlik yapmak istiyorlarsa hodri meydan. Asıl bu zamanlarda yiğitlik, baba yiğitlik lazım ki açta açıkta kimsemiz kalmasın, soğukta kimsemiz kalmasın. Vatandaşımız huzur içinde, evinde bir nebze desin ki devletim benim yanımda. Bakın ne güzel işte burada bunu yaptı, indirdi. Yok arkadaş, yapmıyorlar. Yani bunun bedelini bu millet yalnız sandıkta kesinlikle ödeyecek. Onun için vatandaşın yanında olmayanın da vatandaş yanında olmaz. Yani bunu biz defalarca, yıllardır dile getiriyoruz, anlatıyoruz, konuşuyoruz ama görmüyorlar, duymuyorlar, bilmiyorlar. Bu kadar basit.
Evet.
Yani ve çok üzüntü verici bir olay bu yani.
Sandık hem can acıtıcı hem de üzüntü verici Sayın Vekilim.
Kesinlikle yani bu nedir Allah aşkına? Yani bizler burada ne için mücadele ediyoruz? Yani burada milletimizin refahı için mücadele ediyoruz. Bir kuruş daha nasıl ucuza verip bütçelerine destek oluruz diye veriyoruz. Ya doğalgaz müjdesi dediler, eyvallah. İlk önce ben hatta kendim enerji ve altyapı projelerinden sorumlu bir genel başkan yardımcısı olarak ilk açıklamayı yaparak amasız fakatsız mutlu olduk dedik. Müjde. Ya ama müjde tamam da bu müjdede biraz da vatandaşa azıcık da müjde olması doğru değil mi?
Evet.
Yani hep müjde yandaşa mı olacak Allah aşkına? Şu an bizim anlaşmalarımız revize edilebilir. Masaya tekrar oturulabilir. Zaten bir sene sonra bitiyor bir tane sözleşmemiz. En azından şu anda bu bulunduğu söylenen kaynağın üzerinden gidilerek bir indirim istenebilir ve bu indirim direkt vatandaşa yansıtılabilir.
Evet.
Bu kadar basit. Yani biz şu anda iki katı fiyatına doğalgaz alıyoruz Avrupa'dan.
Evet.
Neden? Günahımız ne? Beceriksiz yöneticiler mi? Yani beceriksiz yöneticilerse bu vatandaş, bu millet değiştirmesini de bilir. Yani onun için ben inanıyorum, güveniyorum ve biliyorum yani önümüzdeki en yakın seçimlerde inşallah bu millet gereken dersi verecek sandıkta.
Sayın Başkanım, değerli zamanınızı ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Sağ olun. Şimdi MYK toplantısına gireceğiz. Onun için acele ettim. Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Saygılar.
İzmir'den selamlar Sayın Vekilim.
Ben de güzel İzmir'ime selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Allah bir daha ne İzmir'e ne bu memlekete bu tür acıları yaşatmasın. Bizler her zaman birlik beraberlik içinde olmaya, vatandaşımızın refahı, mutluluğu ve sağlığı için çalışmaya devam edeceğiz.
Sizler de sağ olun, var olun Mustafa Bey. Eksik olmayın.
Teşekkür ederim Sayın Vekilim.
Görüşürüz.
Kolaylıklar diliyorum efendim.
Saygılar.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Akın hattımızdaydı.